Recording in progress.
Evet, hayat bilgisi dördüncü test ile devam edelim. Evet, soru bir. Ne demiştik? Önce soruları okuyarak başlıyoruz. Buna göre hediye paketlerinin içinden çıkan teknolojik ürünler aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Teknolojik ürün. Evlerimizde kullandığımız teknolojik ürünler konusuyla ilgili sorumuz. Ve şekillere baktığımız zaman bir, iki, üç, üç tane var. Naime, Aysel ve Gülten bir mağazadan hediye kazanan üç kişinin kendilerine çıkan hediyelerle ilgili verdikleri bilgiler şöyledir. Bana çıkan teknoloji ürünü evdeki kırışık elbiseleri düzeltmemi sağlar. Evet, bunu zaten biliyoruz. Ütü. Kırışık elbise düzeltmeye yarayan aletimizin ismi ütü. Bana çıkan teknoloji ürünü hazırladığım yemekleri, yemeklerin pişirmesini sağlıyor. Evet, bu da bir fırın. Bunu da bulduk. Fırın. Bana çıkan teknolojik ürün yerdeki tozları toplamamı sağlar. Bunun da elektrikli süpürge olduğunu biliyorum. Evet, üçünü de buldum. O zaman Naime, ütü, Aysel, fırın, Gülten, elektrikli süpürge. Şimdi buna göre baktığımız zaman evet, fırın var, elektrikli süpürge var, ütü de var. Üçü de var burada. Çamaşır makinesi demiş, yok. Tost makinesi yok. Buzdolabı yok. Bulaşık makinesi yok. Evet. O zaman cevabımız A şıkkı olduğunu buluyoruz. Evlerde de kullandığımız teknolojik ürünler ve kullanım alanları. Konumuz bu. <clears throat> Evet, ikinci soru. Bir ailenin yapmış olduğu gelir gider tablosunda hiç tasarruf yapılmadığı hesaplanmıştır. Bakın altını çizmiş zaten. Hiç tasarruf yapılmamıştır. Evet, ailenin gelir gider tablosu, yani bütçesi, gelir gider tablosu. Burada zaten yanında vermiş. Ve hiç tasarruf yapmamış. Gelirler ve giderler. Bunu daha önce derslerde yapmıştık. Ailemizin gelir giderlerini hesaplamıştık. Gelir ve giderler eşit olduğu için geriye hiç para kalmamış. Yani tasarruf edecek hiç paraları kalmamış. Tablo yandaki gibi olduğuna göre tabloya yazılmayan gider aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, burada gelirimiz üç bin dört yüz lira maaşı var. Kazanmış olduğu paranın sekiz yüz lirasını faturalara harcamış. sekiz yüz. bin iki yüz lirasına kiraya vermiş.
dokuz yüz lira mutfak masrafları, üç yüz lira temizlik giderleri. Bu giderlerin tamamını topladığımız zaman bakın bu gelir, bunlar da gider, harcadığımız paralar. E, topluyoruz. Kaç lira harcamışız? sekiz, iki daha on, dokuz daha on dokuz, üç daha yirmi iki, yirmi ikinin ikisi elde var iki, iki bir daha üç. Evet, üç bin iki yüz lira harcamışız. üç bin dört yüz lira kazanmıştık. Hiç tasarruf yapmamamız için eşit olması gerekiyor. O zaman üç bin dört yüz lira kazancımızdan üç bin iki yüz lirayı çıkardığımız zaman sıfır, sıfır, iki ve sıfır. Geriye iki yüz liralık burada bir gider var. Ne olabilir mesela? Okul ihtiyaçları olabilir. Yazılmamış eşit olması için iki yüz lira da buraya harcamış olabiliriz. Evet. Ne demiş? Çocuk ayakkabısı alınmış iki yüz liraya. Cevabımızı bulduk. Evet, devam edelim. Üçüncü soruyla. Babası İlayda'ya şu an sadece ihtiyaç olan ürünleri, evet bakın burada ihtiyaçlarımız ve isteklerimiz konusu vardı, hatırlayalım. İhtiyaç olan ürünleri alabileceğini söylediğine göre babası hangisini satın alır? Evet, ihtiyaçlarımız ve isteklerimiz vardı. İhtiyaçlarımızı da temel ihtiyaçlar ve sosyal ihtiyaçlar diye anlatmıştık. Temel ihtiyaçlarımız var ve sosyal ihtiyaçlarımız vardı. Temel ihtiyaçlarımız beslenme, barınma, giyinme gibi temel ihtiyaçlarımız vardı. Hatırlayalım. Babacığım, arkadaşımda gördüğüm çok güzel bir kalem var. Ben de ondan istiyorum. Evet, bakın burada bir kalem almak istiyor. Güzel bir kalem varmış. Ama belki yazmak için kalemi var. Hem kalem temel ihtiyaçlara girmiyor. Babacığım, ayakkabım yırtıldığı için, bakın yırtılmış, yırtıldığı için temel ihtiyaç olan giyinmeye ihtiyacı doğmuş. Yenisini almam gerekiyor. Evet, bakın burada temel ihtiyaç nedir? Ayakkabı. Yırtıldığı için temel ihtiyaç oluyor. Eğer birkaç tane ayakkabısı varsa, tekrar ayakkabı almak istiyorsa artık o temel ihtiyaç olmaktan çıkıyor. Güzel bir çanta modeli gördüm. Bana ikinci çantam olarak onu da alabilir miyiz? Zaten bir tane çantası varmış. İkinci bir çanta alıyor. Buna da şu an işte temel ihtiyaç diyemeyiz. Onun için burada temel ihtiyacımız ayakkabı. Evet, böyle sorulara dikkat edelim. En temel gereksinimiz öncelik veriyoruz. En temel gereksinimimize öncelik veriyoruz. Evet, dördüncü soruya bakalım.
Aşağıda harflerle modellenmiş olan etiketle, etkinlikler veriliyor. Aşağıda harflerle modellenmiş olan etkinlikler veriliyor. Sağlığımız için. Evet, bakın burada sağlık kelimesi. Her gün yapmamız gerekenleri belirten harflerle hangi kelime oluşturulabilir? Evet, uyumak. Evet, sağlığımız için mutlaka uyumamız lazım. E harfi, harfi E. Film izlemek sağlık için gerekli değil. Kahvaltı etmek, evet, beslenmek bizim sağlığımız için mutlaka yapmamız gerekenlerden. Berbere gitmek, bu biraz kişisel bakıma giriyor. Kişisel bakıma giriyor. Spor yapmak, evet, spor yapmak da sağlığımız için düzenli spor yapmalıyız. T harfi. Akşam yemeği yemek, evet, yine beslenmeye giriyor. Akşam yemeğimizi yememiz lazım. Tiyatroya gitmek, bu bir sosyal ihtiyaç. Parka gitmek, evet, bu da bir oyun ihtiyacımız. Evet, harflerimizi bulduk sağlığımız için. Evet, bu harflerle ne oluşturulabilir? Evet, M harfi. Evet, Mert kelimesi çıkıyor karşımıza. Cevabımızı bulduk. Evet, devam edelim. Süper deneme test iki. Aile büyüklerimizle ilgili bilgi toplayabilmek için bazı kaynaklardan yardım alabiliriz. Evet, ailemiz hakkında bilgi topluyoruz. Nereden toplamamız lazım? Aşağıdakilerden hangisi bunlardan biri olamaz? Evet, büyüklerin anlattığı hatıralar. Evet, dedemizin veya bizden daha büyüklerin, babamızın anlatmış olduğu hatıralar bize ailemiz hakkında bilgi verir. Doğru. Romanlar demiş. Evet, aile albümleri, yani eskiden kalan fotoğraflarımız, yine bunlar da bizim ailemiz hakkında, bizden önce yaşamış dedelerimiz, amcalarımız hakkında bize bilgiler verir. Evet, ama romanlar, eğer ailemiz hakkında yazılmadıysa bu romanlar, bu romanlardan bilgi toplayamayız. Onun için bu olamaz. Neydi? Ailemizle ilgili bilgileri büyüklerimizin hatıralarından, aile albümlerimizden, ailemizle ilgili belgelerden, çeşitli belgelerden, çeşitli evraklardan bilgi toplayabiliriz. Evet, ikinci soruya bakalım. Babam marketten mutfak alışverişi yapıp geldi. Annem de alınanları yerlerine yerleştirdi. Evde bulunan besinlerin daha soğuk, evet bakın burada soğuk kelimesi var, bir ortamda uzun süre bozulmadan durmasını sağlayan teknolojik ürün aşağıdakilerden hangisidir? Çok kolay bir soru. Evet, buzdolabı ne yapıyor? Besinlerimizi uzun süre saklamak için buzdolabını kullanıyoruz. Çok kolay bir soruymuş. Evet, üçüncü soruya bakalım.
Marketten süt alırken aşağıdakilerden hangisine dikkat etmemize gerek yoktur? Evet, süt alıyoruz. Bir gıda. Son tüketim tarihine mutlaka bakmalıyız. Yoksa bozulmuş gıda olabilir, bizi zehirleyebilir. Ağzının açılıp açılmadığına, mutlaka gıdaların paketlerinin kapalı olmasına, üzerinden akıntı olmamasına, su sızmamasına mutlaka dikkat etmeliyiz. Kullanım kılavuzu demiş. Evet, gıda maddelerinin kullanım kılavuzu olmaz. Kullanım kılavuzu neydi? Elektronik aletler için, makineler için kullanım kılavuzu vardı. Evet, süte gerek yok. Evet, devam edelim. Dördüncü soru. Bizim eve aylık dört bin T L para geliyor. Daha önce çözmüş olduğumuz gelir gider aile bütçesi bakın diyen Öztürk Bey her ay tasarruf ettiklerini söylediğine göre bu ailenin aylık gideri hangisi olamaz? Bakın aylık dört bin lira geliri var ve ne yapacak? Tasarruf yapacak. Tasarruf neydi? Para biriktirmekti. Kazandığımız paranın bir kısmını daha sonra olacak olan olaylar için ayırmak, biriktirmekti tasarruf etmek. Şimdi dört bin lira varsa ve olamaz demiş. Şimdi dört bin liram var ve ben dört bin yüz lira harcayabilir miyim? Bakın burada bir yüz lira fazlalığım var zaten. Kazandığım dört bin liranın dört bin yüz lira harcayamam. O zaman ne olur? Zarara girmiş veya borca girmiş olurum. Bu yanlış bir ifade. Evet, dört bin liranın üç bin sekiz yüz lirasını harcarsam geriye iki yüz lira kalır. Tasarruf etmiş olurum. dört bin liranın üç bin altı yüz lirasını harcarsam dört yüz lirası kalmış olur. Tasarruf etmiş olurum. Hangisi olamaz demiş. Evet, bunu harcarsak yüz lira fazla harcamış olurum ve tasarruf edemem. Evet, bakalım yedinci soruya. Krokiye göre eczaneyi tarif eden kişi eczanenin okulun doğusunda. Şimdi bu soruyu hatırlayalım. Daha önceki videolarda anlatmıştık. Eğer pusula yoksa haritada veya krokide pusula yoksa ne demiştik? Yukarısı her zaman kuzeyi gösterir. Yukarısı her zaman kuzeyi gösterir. Tersi aşağısı güneyi gösterir. Sağımız doğu, solumuz batı. Mutlaka kuzeyden başlıyorum. Yukarısı kuzey, aşağısı güney. Doğu ve batıyı da yön bulma yöntemlerimizden bulabiliriz. Evet. Eczanenin okulun doğusunda bulunan binanın, bak eczanenin Okulun doğusunda. Şimdi okulu buldum. Okulun doğusu D harfi burada. Okulun doğusunda ama bitmemiş ifade. Doğusunda bulunan binanın tam kuzeyinde. Evet, kuzey yukarısıydı. Bu binanın tam kuzeyinde, yani yukarı kısmında kuzeyinde olduğunu söylüyor. Evet, burası eczaneymiş. Ne demiş bakın? Eczane okulun tam doğusunda bulunan binanın tam kuzeyinde. Evet. O halde hangi sembolle gösterilen bina eczaneye aittir? Evet, bakın yeşil daire eczaneye ait. Beşinci soruya bakalım. Bir kroki ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Kroki yardımıyla ülkeyi gezebiliriz. Evet. E, harita olması lazım. Krokiler neydi? Evimizin, okulumuzun, iş yerimizin tarifini yaparken kullandığımız kaba taslak, kuş bakışı, ölçü kullanılmadan kare, dikdörtgen, yuvarlak gibi şekillerle yapılan basit çizimlerdi. Bu basit çizimlerle ben ülkeyi gezemem, kaybolurum. Kroki kaba taslak bir çizimdir, doğru. Kroki ölçekli değildir, doğru. Evet, ülkeyi gezmek için harita kullanmam lazım. Kroki ile ülkeyi gezemem. Hangisi büyüklerimizin çocukluklarında vakit geçirdikleri oyunlardan biri olabilir? Bakalım, tablet oyunu demiş. Şimdi tablet günümüzde olduğu için büyüklerimizin, yani dedemizin veya babamızın çocukluğunda tablet yoktur. Uzaktan kumandalı araba, yine bunlar da bakın pille, şarjla çalıştığı için dedemin çocukluğunda bu da yoktur. Al satarım bas atarım oyunu. Evet, bu dedemizin zamanında oynanabilirdi. Yukarıdaki teknolojik araçlardan kaç tanesini tek başımıza çalıştırmak tehlikeli olabilir? Evet, ütüyü bakın tek başımıza çalıştırırsak tehlikeli olur. Elimiz yanabilir, vücudumuz yanabilir veya kıyafetleri yakabiliriz. Fırın yine tehlikeli. Tek başımıza çalıştırmamamız lazım. İçindeki yiyeceği yakabiliriz ve yangına sebep olabilir. Mikser, evet mikser dönerken tehlikeli olabilir. Hızlı bir şekilde döndüğü için parmağımızın kesilmesine sebep olabilir. Tehlikeli. Çamaşır makinesi yine bakın tek başına çalıştırmamız lazım. Çünkü ayarını yapamadığımız zaman deterjanını veya diğer e, temizlik malzemelerini ayarında koyamadığımız zaman kıyafetlerimiz zarar görebilir. Onun için tek başına çalıştırmamamız gerekir. Evet, bir, iki, üç, dört tane tek başına çalıştırmamız gereken alet var. Kitap okumayı da unutmayalım. Mutlaka hikaye kitabımızı okumaya devam edelim.